Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba oyunu simülatörü oynuyoruz. Şöyle var, arabanın sesini dinleyelim. Duyuyorsunuz zaten arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar direksiyonu bırakıyorum ve başlıyor. Oy. Kaza yaptık. Geri dönelim. Arkadaşlar bunu güncellemişler. Ee, eskiki şeyler yok çünkü. Bu oyunu güncellemişler. Güzel, bayağı güzel yapmışlar. Eskiden bayağı kötüydü. Driftimizi de çektik. Arkadaşlar kötü, kötü sürüyorum. Ama pasaport kontrol ediyor. Ee, gidiyoruz sizinle bir yere. Offroad yapacağız. Sonra şu ileride bir yere gideceğiz. Offroad yerine. Ne oldu be sana karanlık işte. Otomatiğe almıştım da ekranı. Şimdi gelin arkadaşlar offroad için şurada arabamızı değiştirelim. Dön dön dön. Hangisini seçsek? Zaten pek arabamız yok. Jeeplerden şunu mu seçsek, bunu mu seçsek? Bunu seçelim. Offroad. Offroad. Offroad başlasın. Şöyle sudan gitmemiz yok mu? Şok. İşte böyle kırılır.
Arkadaşlar hani o size gösterdiğim turuncu jip vardı ya, o bundan daha iyi. Yani bu iyi, işte bu bundan da, ondan daha iyi. Çünkü her yere çıkıyor bayağı ve de hızlı gidiyor ondan. Onun bunun markasını bilmiyorum ama benim bir tane McLaren'ım da var. Şehire geçtiğimiz zaman gösteririm. Buradan bir kurtulabilirsek. Aha. Ekmek. Şimdi arkadaşlar siz bilirsiniz belki, bilmiyorum ama. Şimdi hani önümüz kötü ya. Şuradan tamir tuşuna basıp düzeltebiliyoruz. Bayağı da hızlı gidiyor arkadaşlar şu an. Pasaport kontrol ediliyor yazacak biraz sonra. Dedim. Ben de güvenebilirsiniz. Offroad yapacağım ya, ben boş ver. Dur biraz da havalimanında şey yapalım. Arkadaşlar ben önce araba e, markalarım neydi bilmiyorum da markasını hatırlamıyorum. Şöyle güzel bir tane arabamız var, onu seçelim. Evet arkadaşlar, tünelden çıktık. Ben iki saat sürdü. Nedense internet gitti. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz. Bye bye.